Ama biz bu onları düdük çaldığında herkes düdük çaldığında düdükler kırılıyor.
Hmm. Kim kırıyor mesela?
Belki hırsız kırıyordur.
Ne yapmak lazım onu?
Dur bak bizim geçen hafta bu evden taşımıştık.
Hı hı.
Sonra çubuk eve gelmiştik.
Hı hı.
Orada köpek vardı ama bir baktım ama ben köpek bir baktım evin içine köpek bize doğru yaklaştı. Hem böyle. Ama sen niye onu kovalamadın?
Nereden geldi? Bu bahçeden mi geldi? Yukarıdaki kapıdan mı geldi?
Köyden dalmış olabilir.
Köyden mi?
Köyden dalmış. Ben köye gittim ya ablamla.
He.
Leyla ablamla gittik ablamla.
Zehra ablan kim ya?
Leyla ablam
O Leyla ablan kim?
Hani o çocuk merdivende ev oturuyor da benim ablam merdivende evde oturuyor.
Hı. Tamam.
Hem orada oturuyor hem uzak hem de oraya gidiyorsak daha iyi uzaklı. Yarın gece sabah ablamın evine gideceğiz.
Ne yapacaksınız orada?
Oynayacağız ablamla.
Başka?
Başka benim ablam
Yaramazlık yapacaksınız mı? Emin misin?
siz bizi bırakın sonra eve dönün, sonra bizi almaya gelin.
Başka? Yok mu başka?
Yok başka ablam.
<laughs>
Hepsi bir sürü ablam var benim.
Tamam, sen şimdi nereye gideceksin?
Ablamlar da ablamın Leyla ablamın annesi var.
Hı. Sen İstanbul'a gideceksin mi?
Ama çok uzak anneanneler.
Ne kadar uzak?
Hep anneanneler bize doğru gelmiyorlar. Hem ta Yalova evindeler.
Yalova tarafındalar.
Benim ablam hayır Yalova evi anneannenin evi Yalova değil İstanbul.
Hmm.
Ablamın öbür abla Nina ablamın evi Yalova adı Yalova.
Ha, Yalova'da, Altınova'da mı?
Hayır o ta Leyla Leyla'nın Yani benim arkadaşım vardı, adı Leyla.
Tamam.
Orada bir baktım ablamlar çıkmış.
Hmm.
Okula çıkmışlar. Ben okula gidiyordum.
Hmm.
Bir baktım bir tane ablam benimle geliyor.
Başka?
O hepsi benim ablamlar hepsi okula gitmişler. Ama bizi
Seni almadılar mı? Senin yaşın kaç şimdi?
bir,
Bir mi?
hayır bir değil, 6, 9.
Bence arttın.
Ama 9'da 5.
Sen kaç yaşındasın? 5. Düş düş aşağı düş. 4.
4,
3.
5.
3 yaşındasın.
Hayır, bir ama 6'yım.
3 yaşındasın. Aha, 6 gösteriyorsun. Doğru söylüyorsun.
Herkes 6.
Evet, senin gibi herkes 6 yaşında.
Benim ablamlar hepsi 6.
Sen mi bir tek 3 yaşındasın?
Hayır, ben de 6 Yalova'ya götürüyorum. Bak ama ablamın evinde hep kalıyorum.
Hmm,
Sen sabah biz sen bizi ablamın Leyla ablamın evine götür. Bizi Beyba'nın evine.
hmm,
Leyla'nın annesi, Leyla'nın annesi, Leyla'nın annesi bizi okul. Benim annem de Leyla, Nisa annem de beni okula götürecek. Bir de Meymalus, Nes, kokuluk, çiçeklik, arılık, bir de tutarlık,
hmm. Senin kaç tane dayın var?
masar. Masar küçük,
Küçük.
kanka da büyük,
Kankan adı ne?
Abdullah.
Aferin. Başka?
Ece'nin babası da Selahattin,
Selahattin. Bir, neydi onun adı?
Seyrettin.
He, tamam. Teyzeler kaç tane?
Emine de Binaz teyze, Emine de
Hı, tamam.
Binaz teyze, ikisi de,
Başka yok mu?
ama başka teyzem yok.
Aferin. Başka teyzenin ama bunu nasıl yok mu? <laughs>
Benim teyzem var. Hem Leyla'nın evde.
Hmm.
Hem o nerede oturuyor? Babaanne evinde.
Hmm, babaannesinin evinde oturuyor.
Hayır, benim babaannemin evinde oturuyor. Hem burada oturuyor o.
Kim o?
Benim babaannem. Hani benim babaannemin adı Lea.
Senin babanın adı ne?
Lea.
Ne?
Lea.
O kim?
Hani benim ablam var da adı Lea.
Senin babaannenin ismi ne? Dedenin ismi ne?
Ma.
He?
Mam. <laughs> Muazzez.
Muazzez mi? Dedenin ismi ne?
Hayır, Muazzez değil. Muazzez.
Ha, deden tamam, dedenin ismi ne?
Muazzez. De.
Dedenin ismi ne?
De. Dede.
Halim.
Dede.
Tamam, Hacı dedenin ismi ne?
Ha. O da Halim.
Hayır. Karıştırdın. O annenin babası.
Annenin babası.
Hı.
Ama dur, dur baba. Annemin babası Halim.
O benim babam.
Ha, ama ikimizin babası.
İkimizin aferin. İkimizin babası. Muzaffer de olabilir mi? Hacı dedenin ismi Muzaffer olabilir mi? Ne olabilir sence?
Hayır, Hacı dedi, Hacı dedi soyalım. Ne dersin?
Ne yapalım onu?
Hacı dedi sayalım.
Say.
Hacı dede.
Hı.
Hayır, sen de sayacaksın.
Tamam, sokma ama.
Ama önce sen söyle, sonra ben.
Hacı dedeye ne diyeceğiz?
Hacı dede değil, hacı.
Hacı.
Hacı dede.
Hacı dede.
Ha?
Muzaffer. <laughs>
Sen kaçta?
Muzaffer.
Muzaffer.
Dede.
Daha. <laughs> Ama o kızın adı neydi? Baba. O kızın adı neydi? O büyük annenin adı neydi? Türk'ün annesi adı neydi?
Melahat olabilir mi?
Hayır, anneannem Melihat.
Hı.
O. İşte o.
Hı.
Öbür Türk'ün annesi adı neydi?
Kimin annesi?
Türk'ün annesi.
Tuğçe kim kız?
Gittik ya muhabbeti. Orada Tuğçe vardı. Hı hı. Sen görmedin mi? Vardı orada.
Zafer'in kızı mı?
Hı hı.
Aa, sen onu nasıl tuttun kızım aklında? Daha kaç gün oldu?
Geçen hafta gitmiştik.
Yok, ondan önceki hafta gitmiştik.
Onda gittik biz. Onda. Ay, biz onda gittik.
Hmm.
Bak saatimi onda gitmişiz.
Bakayım saatine. Oo, hakikaten onda gitmişiz. Kaçta döndük peki?
2'de döndük.
Gece mi gündüz mü?
Gece.
Yok canım, sen de o kadar sürmedi.
Ama